Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bütün güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Okuduğumda çok mutlu oldum. Umarım kendi deneyimlerime dayanarak yardımcı olabiliyorumdur. Bir nebze de olsa. Bugün bu videoda biraz soru cevap yapmak istiyorum ve yeni öğrendiğim öğrenci vizesi hakkında birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Çalışma izni hakkında da. Öncelikle arkadaşlar, dil okulu vizesi alabilmek için belli başlı şartlar varmış. Hani bir önceki videolarda bahsetmiştim ya, istediğiniz dil okulunu seçebilirsiniz, dil programını diye. O maalesef o kadar isteğimize bağlı değilmiş. Eğer dil okulu vizesi almak istiyorsanız en az haftanın 5 günü ve haftada 18 saat olan bir dil okuluna, intensiv yani yoğunlaştırılmış bir dil kursuna kayıt yaptırmanız gerekiyormuş. Bu dil okulu vizesinin şartlarından, dil vizesi şartlarından bir tanesiymiş arkadaşlar. Ve biraz önce resmi Almanca bir siteden baktım. Bir sürü şartları var. Motivasyon yazısı vesaire de yazmanız gerekiyormuş. İlla ki Türkçe sitelerde de güzel anlatılıyordur. Ben bir tek Almanca sitelere baktım. Eğer detaylı bir bilgi bulamadıysanız, eğer buna ihtiyaç varsa bana lütfen yorumlarda söyleyin. Ben onları size çevirip ya da başka bir videoda da anlatabilirim. Ondan sonra dil okuluna çok önemli sorulardan bir tanesi de sık sık geliyor. Dil okulundayken geçimini nasıl sağladın diye. Arkadaşlar, dil okulu vizesi aldığınız zaman bu şekilde Almanya'da ikametgah etmek istiyorsanız ya da ediyorsanız maalesef çalışma izniniz yasal olarak böyle bir hakkınız olmuyor. Çalışma izni maalesef yok. Bundan çok emin değildim. Ama biraz önce araştırdım. %100 eminim. Maalesef çalışma izniniz yok. Eğer öğrenci vizesiyle buradaysanız, ikametgah ediyorsanız senede 240 yarım gün ya da 120 tam gün çalışma izniniz oluyor. Onun dışında arkadaşlar çok bir soru daha çok geliyor. Dil okulu vizesinden sonra öğrenci vizesini değiştirmek için Türkiye'ye geri dönmem gerekiyor mu diye. Bunu belki birkaç kişiye evet dönmene gerek olmadan Almanya'dan değiştirebilirsin diye cevaplamış olabilirim. Çünkü ben öyle yaptım. Ben dil okulu vizesiyle Almanya'ya geldim. Dil okulu bittikten sonra daha oturma iznim vardı. Bu arada 12 aylık bir oturma izni veriyorlar size ama bunu istisnai durumlarda uzatabiliyorsunuz. 3 aydan 9 aya kadar diye okudum. Ben sanırım 3 ay uzatmıştım. O süre içinde de üniversitelere başvuru yaptım. Birinden kabul geldi, sınavını geçtim. Bu Türkiye'deki lise evraklarımı denklettirdim vesaire. Yani üniversiteye kayıt yaptırmaya hazır olduğum zaman yabancılar ofisine gidip dedim ki benim dil okulum bitti. Evraklarımı gösterdim. Zaten bu evraklar olmadan da üniversiteye kayıt yaptıramıyorsunuz ya da kabul alamıyorsunuz. Kabulümü de gösterdim üniversiteden. Ben Türkiye'ye dönmeden Almanya'dayken benim evraklarımı yolladılar ve pardon, Dil okulu vizesinden öğrenci vizesine direkt değiştirdiler. Ama bugün araştırmalarımda gördüğüm şey yazıyor birkaç sitede. Dil okulu vizesini öğrenci vizesine ya da çalışma izni vizesine değiştiremezsiniz yazıyor. Bu açıkçası benim kafamı karıştırdı. Ya 6 sene içerisinde bir kural değişikliği oldu ya da bunu lütfen araştırın. Ben de araştırıyorum. Bugün bu zamana kadar bir bilgi bulamadım. Ama bir sonraki videoya kadar kesinlikle bulmak istiyorum. Bulursam kesinlikle daha önce de sizinle paylaşacağım. Ama şöyle bir şey olabilir tahminimce. Şimdi dil okulu vizesi almak istediğiniz zaman şartlardan bir tanesi de motivasyon yazısı yazmak. Motivasyon yazınızda eğer dil okulundan sonra üniversiteye gitmek istiyorsanız kesinlikle bunu yazın. Dil okulunda işte şu seviyeye kadar öğrenmek istiyorum. Gitmek istediğim üniversiteler atıyorum B2 ya da C2 seviyesinde benden bir belge istiyorlar. İşte C2'ye kadar 12 ay ya da 10 ay neyse bu kursu yaptıktan sonra ben üniversiteye gitmek istiyorum. Atıyorum psikoloji okuyacaksanız motivasyonunuz ne, neden psikoloji okumak istiyorsanız bunları böyle bir sayfaya geçmeyecek şekilde ya da 1,5 sayfalık bir şekilde motivasyon yazınıza ekleyin. Şöyle bir şey olabilir. Dil okulu vizeleri de farklı dil okulu vizeleri olabilir. Şeyden tahmin ediyorum. Belki benim yaptığım öğretim amaçlı, üniversite amaçlı dil okulu vizesi olabilir. Böyle bir şey var mı emin değilim ama olduğunu düşünüyorum. Bunu lütfen araştırın ki sonrasında dil okulundan sonra ekstra Türkiye'ye gelip tekrar vize işleriyle uğraşmak zorunda umarım kalmazsınız. Onun dışında bu iki konudan bahsetmek istedim. Sorularınızı tek tek okuyorum, yorumlarınızı çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Eğer bu zamana kadar cevap vermediysem muhtemelen sorunun cevabını bilmediğim için vermemişimdir. Ama araştırıyorum. Sorularınızın cevabını bulursam mutlaka yazacağım. Sağlıcakla kalın. İyi günler.